Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kol güreşi simülatör oynuyoruz. Aha. Bizim adam acaba bunu yenebilir mi? Bakalım bakalım. Bizim gücümüz şimdi yirmi iki gösteriyor. Onunki daha fazla. Aa! Yendi bizi. Hmm. Aa, burada çalışabiliyoruz. Yaşasın. Oy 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 be aslanım be. Vur be vur be vur. Vur be aslanım be vur. Çalış çalış çalış. Güzel. Aa, bunu yapamıyoruz. Ee, ee, ben ön kol gücünü nasıl yapacağım? Ee, bekle bekle sizin bekleyin. Bekleyin bakın. Aha. Mükemmel. Evet arkadaşlar, şimdi biz bunu yenmemiz gerekiyor. Hadi artık yenelim şu zorbayı. Ve of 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 çakıyoruz, bizim adam çakıyor. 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 Çakıyor işte bu be. Arkadaşlar nasıl yendik ama. İşte bu be. Bu kadar basit işte. Yumruğumuzu geliştirelim. Yumruk iyidir. Biraz da şurada çalışalım. Geberin kum torbaları. Aa, günlük hediyemiz varmış ha. Oo, vay be, vay be, vay. Tamam.
Günlük hediye al alamıyoruz ki, neyse. Aa, çark da çevirebiliyoruz. Dön. Oo! yüz üç kazanım geldi arkadaşlar. Oo! Oo, vay canına. Vay be. Oo! yüzde sıfır sıfır bir şansı şey geliyor zannettim. Yok, o gelmez de neyse. Son bir kere daha döndürebiliyorum. Ve yüz eklem gücü geldi. Neyse arkadaşlar, şimdi biz çok güçlü olduk galiba. Aa, bunun için üç K. Tamam. Ben şöyle öğretmeni yenmek istiyorum. Aa, öğretmen gel buraya, seni yeneceğim. Vay, yeneceğim, yeneceğim. Onda iki x varmış. Görüyor musunuz abi? Sesi görüyor musunuz sesi? Ses mükemmel ama hadi artık yenelim. Hadi yendik be öğretmeni. İşte bu be. İşte bu. Aa, burada bir şeyler alabiliyoruz. Şunun içinden ne çıkıyor? Bundan bir tane açarız. Ama bana fil lazım değil ki. Ben bunlardan istiyorum abi. yedi yüz tane biriktireceğim. Neyse. Hemen şöyle gelişmeye başlayalım. Oo, bir tane şey gelecek. Mumya şeyi birazdan. Aa, kolları, kolları da alabiliyoruz. Bunlar ne anlamıyorum. İzler. Böyle arkadaşlar sizin için bunu alayım diyeceğim de hiç gerek yok abi. Döv bunu, döv, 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 döv işte döv. Neden anlamıyorsun? Hadi bakalım. Abi ben tak. Şöyle bunlarla çalışalım arkadaşlar. Biraz da ön kolumuz da güçlensin. El gücümüz de güçlensin. Hem yumruk atabilir miyiz? Biraz da şöyle yumruk çalışalım abi. Hep şey hep şey çalışılır mı? Ayıp. Hayır git.
Deren deren tüm yıldızlar. Hemen şöyle bunu yenmeye çalışalım. beş K gücü varmış abi. Bizi direkt tekledi. Bizim biraz daha çalışmamız gerekiyor. iki K G'yi tak. Of of, çalış be aslanım be. Ne çalışıyor be. Vallahi let's go. Ha, yeniyoruz ha. Bekle lan bekle. Şöyle biraz daha geliştirelim kendimizi. Hayır hayır istemiyorum. üç yüz elli kol gücü gerekiyormuş abi. Hemen üç yüz elli yapalım. Ve yaptık abi üç yüz elli. üç K G'yi takalım. Bir sonraki için ne kadar gerekiyor? bir kilo. Yani bir şey. Şöyle hemen onu da yapalım abi. Two hours later'la birlikte. beş yüz yaptık bile arkadaşlar. Şu anda iki bin üç yüzüz biz. Güzel. bin yaparsam daha çok alıyorum. Bakıyoruz. bir K G sonra iki buçuk K G çok kolay yaparız eğer dört kiloyu yapabilirsek. Sondan itibaren yedi yüz abi. O sırada biraz da biz petlere bakalım. Aa, ne açtım ben? Bir şey açtım. Zaten açamıyormuşum ki. Neyse bunlardan da açabiliriz de bunlar güzelmiş. Bir tane açalım. Vallahi geyik çıktı be, istediğim çıktı vallahi. Vallahi geyik çıktı. Kuşan. Aa, bundan sonra yirmi yirmi geliyor abi. Petler çok güzel. bir K şeyimiz oldu. dört, dördü tak bakalım. otuz bir otuz bir geliyor vay be. Biraz daha senden açalım, sen iyisin. Ayı ayı ayı. Çok iyi çok iyi. Tamam ayı ayı güzel güzel ayı da çıktı. Geyik geyik tamam iyi iyi. Tamam tamam. Son bir tane daha açıyorum yani hepsini bitiriyorum. Ve sincap tamam. Hemen o zaman petlerden en iyilerini kuşanalım. Ve, ve yetmiş yetmiş geliyor artık abi. İki buçuğu çok rahat yapacağız. İki buçuğu cidden çok rahat yaptık abi. beş kiloyu taktık mı?
Ve beş kilo takıyorum o. Bir sonraki için beş kilo. beş K. Bu daha az olduğu için ben bunu tercih ediyorum. Yani abi siz de onu tercih etmek zorunda değilsiniz. Neyse ben şundan bir dövüşeyim. Geber bakalım. Aa, o benden daha güçlü. Nasıl olabiliyor bu? Nasıl olabiliyor? Aa, yendi beni. Demek ki abi sadece o güç çalışmakla olmuyormuş. üç kiloluk şeyi takalım. Bunlarla da birazcık böyle çalışalım. beş yüz yaptım şunu. Ve beş kiloyu taktım abi. Hadi altı bin olduk. altı bin, beş bin. Hadi beş binle yenisi açılıyor. Ve süper be. Aa, on kilodaymış. Tak bakalım on kiloyu. on kiloyu açtık be. on kilo nedir be abicim? Bekle şu öğretmeni döveceğim şimdi. yedi buçuk kilo basitmiş ya. Hemen yapılır. Oy! on kilo yaparsam şimdi çok daha mı iyi? Açıyorum. Aa, on K yapsam yetiyormuş be. Bir dakika, ilk önce şuradan. Yani şunu talep edelim. Ve tekinlik. Oy, en iyilerini takacağım. Ya hayır ya. İstemiyorum. Yok. Bunu kuşanmayı bırak. En iyilerini kuşan. Tamam. Güzel artık. Oo, oo, oo. Milyonlar geliyor. Milyonlar geliyor. Milyonla geliyor. Milyonla geliyor. Milyonla geliyor abi. Milyonla geliyor. yüz on milyon oldum baksana. Adam beş kilo direkt yeniyorum abi. Abi saçma. Saçma, bir dakika. Hani hepsi var ki bende. Aa, bunun yok ki. Vur bir tane hemen. iki milyon yaptım ha, bu ne? Oo, oy oy. Nasıl geliyor görüyor musunuz? Arkadaşlar, arkadaşlar nasıl geldiğine bakın o petle. Petle nasıl geldiğine bakın.
Petle nasıl geldiğine bakar mısınız abi? Abi yok ettim. Şimdi sizi yok ettim ama. Gel bakalım. kırk bir K'lık mafya. Ve mafyaya değiniyoruz arkadaşlar. Ve son bir tane dört yüz elli sekiz K'lık şampiyon. Onu da kolayca indir-, indiriyoruz ve bir K şeyimiz geliyor. Bad Over Dead. Ve bundan açıyorum ve Çin büyücüsü çıkıyor. Ondan sonra şuradan evcillerden. Abi şu geyiği kuşanmayı bırak. Çin büyücüsünü kuşan. Hatta bir tane daha aç ondan. Şu an nasıl acemi olabilirim abi ben? En iyisiyim. Sihirli büyücü geldi. Abi sihirli büyücü. Hayır hayır istemiyorum. Kuşanmayı bırak abi. Sihirli büyücü bunu kuşan. Bu ne kadar veriyor? Oo! Oo! Verdiği takviyeye bak abi. Verdiği takviyeyi görüyor musunuz arkadaşlar? Şampiyonlardan birkaç tane daha dövelim. Abi şampiyon gel buraya. Abi şu an ne çıksa bu arada nafile en iyi biziz. Baksanıza. Oyunun en iyisi olduk şu anda. Of be. Arkadaşlar ne deyin demeyin bir şey. Çok güzel ya. Çok güzel abi. Acayip iyi. Hadi hadi. Düzgün bir şey çıkaralım. Ve bunlar çıkıyor. Hadi ürkütücü çıksın. Hadi ürkütücü çıksın. Sürekli aynısı çıkıyor ya abi. Sürekli aynısı çıkıyor. Tamam zaten daha iyisi yok şu anda. on milyonluk çok iyiydi yalnız ha. üç yüz üç milyonuz abi. Bir kere daha yendik. bir K olduk zaten direkt. Ya benim biraz da hızım artsın abi. Hadi be artık. yüzde o bir şanslı çıkartmak istiyorum. Abi o hediyeyi bize verdi ya.
Abi çok güçlüyüz ya, çıldıracağım. Daha iyisi yok bizden şu anda oyunda. Hayır, oyunda bile yok. Yalnız şu sihirli sörf gelmese artık. Ay çim büyücüsü, çim büyücüsü. Ürkütücü neden gelmiyor? Neyse bir randevu şundan açalım. Maymunla alaka abi. Daha iyisi yok değil mi şu anda? <laughs> Aa, hepsini çıkarınca ne oluyor? Yine bir milyon geliyor ha. Tümünü seç. İptal, bunları tak. Kuşan. İki evcil hayvan takıl diyor. Neyse. Arkadaşlar iki yüz elli K'lığı taksam bile abi çok güçlü oluyoruz. Ha, on beş bin zafer mi istiyorsun? Arkadaşlar şu on beş bin zaferi yapalım ve sıradaki büyüklüğe geçelim abi. Bu arada çok iyi ya. altı yüz yirmi beş altı yüz yirmi beş geliyor değil mi? Ama altı yüz yirmi beş de az ya. Neyse. on beş K yapmak için bayağı uğraşmam gerekiyor şimdi benim. Birisinde on beşten fazla girmem gerekiyor benim. Ama olsun, çok güçlüyüm. Hiçbir kolum yok mu benim abi? Ya şey, şaşırmayın be. Şaşırmayın be abi. Ben çok güçlüyüm şu anda. <laughs> Hiç öne bile geçemiyor baksanıza. Ama böyle böyle çok yavaş olmuyor mu arkadaşlar ya? Daha dört nokta dördü yeni yaptık abi. Tamam. Bize kupon ver. Tamam. Aa, yüz kol gücü ama ya. Hiç eklenmedi ki. Neyse arkadaşlar. Bu videodan bu kadar. Gördüğünüz gibi aa, bu ne? dört yüz yirmi altı milyon, tamam, hemen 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 hemen. Şunu da açalım arkadaşlar, bitsin video. Tamam.
E açsana. Tamam. Hangisi üç yüz yetmiş dokuz ama? E tamam, bundan da alalım. on bir milyon geliyor da on bir milyon az geliyor ya. Bakın görüyor musunuz? Az geliyor. Şu bayağı az geliyor abi. Bu ne? Oho, bu ne bu ne? Neyse şu şans bloğunu da açalım, bitsin video. Zaten on on gidiyor. Bu yine iyiymiş. Beni bir trilyar mı yapmaya çalışıyorsun sen? Bu beni bir trilyar yapmaya çalışıyor herhalde. Yani beş yüz on o gücüm. Ve hala bana kastırıyor. Toplamda sekiz yüz üç milyon oldu ve hala bana kastırıyor ve... Yani ne açtım be kardeşim ya. Bari bir trilyar yapalım şunu. dokuz yüz yedi oldu. Abi geliyor. Geliyor, dokuz yüz altmış beş oldu. Hadi. Hadi. Bir bin. Ve arkadaşlar bu e, videonun devamı tabii ki de gelecek. Tabii ben daha çok kasacağım. Neyse görüşürüz. Bye bye.